Ya siz şaşırdınız mı? Siz yoksa bir puanda falan durumunuza bakmıyor musunuz ya siz?
Tecavüz ettiler bize ya.
Selamlar. Stabæk Kariyer'in 7. bölümüne hoş geldiniz. Evet, en son hatırlayacağınız üzere Bodo Glimt'i yenmiştik. Dediğim gibi ondan sonra ben şu 3 maçı simüle ettim. Burada 5-2 kazanmışız. Fanny 2 gol atmış. Burada 3-1 kazanmışız. Verikton atmış bir gol. Burada da Verikton'un bir golü var. Rahat kazanmışız bu maçta. Hemen puan durumuna baktığımızda ligde puan farkı 17 oldu ve kalan 8 hafta artık yani burada şampiyonluk geldi gibi gözüküyor. O yüzden kalan maçları yine burada simüle ederek ilerleyeceğiz ve sezonu bitireceğiz bugün. Onun dışında bakacağız oyuncularımıza teklif gelecek mi, gelmeyecek mi? Altyapıdan gelecek oyuncular nasıl oyuncular gelecek onlara bakacağız. Şöyle size kısaca kadrodan biraz gençler ne duruma geldi biraz ondan bahsedeyim. Fanne hala çok iyi gelişiyor bu arada. 13 gol 4 asisti var. Piyasa değeri artıyor. Profil gelişiyor. Bizim Wellington 16 yaşındaki çocuk. Bunu gol kralı yapacağız dedik. Kaç golü var? Ligde 21 maç 15 golü var. Dediğim gibi 20 gol atsa çok iyiydi. Andresen çocuk da çok iyi gelişiyor. Bir sürü mevkide oynuyor. Bandan aynı şekilde profili gayet güzel gelişiyor. Neister aynı şekilde profili. Ya bu çocuk da çok efsane bir çocuk olacak gibi gözüküyor. Ve Kamara, Muhammed Kamara bu şekilde. Oyuncularımızın hepsi çok güzel güzel gelişiyor. Şimdi maçları simüle şeklinde gideceğiz. Ben aslında bir an önce sezonu bitirip Şampiyonlar Ligi ön elemelerini çok merak ediyorum. Bu arada şeye bakacaktık, ona bir bakalım. Mesela Bodo Glimt Avrupa'da ne yapmış? Bunlar Şampiyonlar Ligi'ne kalmışlar bu arada. Evet, Şampiyonlar Ligi gruplarındalar ama gruplarda hiç iyi istedikleri sonuçları alamıyorlar. Molde ne yapıyor ona bakalım. Bunlar da Konferans Ligi ön elemesinde elenmişler. Aslında sadece Bodo Glimt'in şu anda Avrupa'da olduğunu görüyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde. Umuyoruz gelecek yıl biz de Şampiyonlar Ligi'nde olacağız. Kadromuz böyle mi? Hemen hemen böyle. Şöyle bir ufak bir değişiklik yapalım sadece. Sol beke. Bizim Andersen nerede? Andersen buradaymış. Andersen'i atalım buraya. Orta sahaya da orta sahaya kimi atacağız? Tamam, sen gel.
Evet, maçımızı simüle edelim. Sakat. Kalecimiz sakat. Ha. Onu da çıkardık. Tamam mıyız? Tamamız böyle. Artık burada şampiyonluk geldi. Artık istatistikleri, oyuncular istatistiklerini biraz kasmamız gerekiyor. Daha çok geliştirmemiz gerekiyor. Daha çok genç oyuncularla zaten oynadık. Devam edeceğiz oynamaya. İlk yılda Stabæk'le şampiyonluğa ulaşıyoruz. Çok çok büyük bir mucize olmaz ise ulaşıyoruz. 4-3 kaybetmişiz mesela. Bu çok iyi bir durum olmadı. Çünkü hiç maç kaybetmiyorduk. Baksanıza ta buradan bu yana bütün maçları kazanıyorken seriyi bozduk. Evet, bu bölüme biraz şanssız başladık. O zaman bir sonraki Rosenborg maçına hemen gidelim. 2 hafta varmış maça. Bir sonraki maçı ona geçip onu da simüle edelim. Evet, Rosenborg maçına geldik. Şimdi Rosenborg maçına oynayacağız. Şu altyapıdaki oyunculardan hala bir haber yok. 21 Ekim'e de geldik. Hala bir haber yok. Şimdi Rosenborg maçını oynayacağız. Sonra Lillestrøm maçı var. Kaç haftamız kaldı? Hemen bir bakalım. Son 7 hafta puan farkı 6-8 daha. 14 puan bir fark var arada. 7 haftada muhtemelen kapanmaz. Tabii arda arda 3-4 maç kaybetmediysek kapanacağını hiç sanmıyorum. Tamam, ideal kadromuyuz. Roşbak bu sefer oynuyor. Aynen, sakat. Biraz kondisyon düşük ama olsun. Evet, bu maçı da simüle ettik. Bir bakalım hemen maçın skoruna. Kazanıyor muyuz? Bence 2-0 kazanıyor muyuz? 1-0 kaybettik. Allah Allah. Niye böyle oluyor? Kalecilerim maçın yıldızı olmuş. 2.31 XG'den gol çıkaramamışız. Evet, puan farkı azalmaya başladı. Biz sürekli kaybetmeye başladık yani. Diğer bölümleri hatırlıyorsunuz. Oynadığımız maçları full kazanıyorduk. Yani maçları oynamak daha iyi her zaman ama lig gözüyle baktığım için ben biraz simüle ediyorum maçları. Neyse, bir sonraki maçta artık onu da simüle edelim. Lillestrøm maçına da geldik. Artık kazanalım. 2 maçtır kaybediyoruz. Daha Molde maçımız var. Bir de Bodo Glimt'le kupa finalimiz olacak. Ve hala çok büyük avantajımız var ama. 14 puan farkımız var. Kapanmaz buradan. Biz şampiyonluğumuzu her türlü aldığımızı düşünüyorum. Gelecek yılki Şampiyonlar Ligi hesabını yapıyoruz artık.
Kadromuz tam kadroyuz. Hiçbir değişikliğe gerek yok. Bir bandana alalım şuraya sadece. Evet, bu maçı da simüle ettik. Yani az önceki maç kolay maçtı. Mesela Lillestrøm daha zor bir maç. Ligde 3. sırada. Yani 3 maç üstüne de kaybetmeyiz herhalde derken sonunda 5-0'lık bir galibiyet. Güzel. Fanny 2 gol 1 asist. Verikto'nun 1 gol 1 asisti var. Güzel, gençlerimiz gol atmış. Fanny için güzel bir sezon. 23 maç 12 gol 5 asist. Bizim genç çocuk, 16 yaşındaki çocuğumuz ise hem gelişiyor hem atıyor. Ligde 16 gol oldu 24 maçta. Harika çocuk. Şimdi 3 gün sonra bir maçımız daha var. Hemen o maça geçelim. 26. haftadayız. Artık sezonu bitiriyoruz. Bu bölüm sezonu bitiriyoruz. Şampiyonluğumuzu kutluyoruz. Bundan sonrasına bakacağız. İtibarımız falan artacak mı acaba? Mali durumumuz açısı eksilerdeyiz. Bunu nasıl toparlayacağız? Ya bunu toparlamanın tek yolu Şampiyonlar Ligi aslında. İtibarımız falan yükselecek mi? Bunlara bakacağız. Oyuncu satar mıyız? Çünkü oyuncularımızın değerleri çok düşük. Yani ligin kalitesinden dolayı oyunculara fazla teklif gelmeyecek zaten. Bu beklediğimiz bir şey. Evet, tam kadroyu bu maçı da bu şekilde bir simüle ettik. Kazanırsak muhtemelen garantileyebiliriz şampiyonluğu bu arada. 4 hafta 12 puan. Kazanamadık ama. Evet, simüle ettiğimiz maçlardan maalesef iyi sonuçlar alamıyoruz. Puan farkı 12. Kalan maç 4. Şampiyonluğu bir sonraki haftaya erteledik. Ve bir sonraki haftaya geçelim. Evet, şimdi Viking maçını oynayacağız. Kazandığımız anda şampiyonluğumuzu kutluyoruz. Annenin antrenmanları yine 10 numara. Mükemmel bir genç takımımız var. Üzerine koya koya gidecek bu takım. Evet, Viking maçı Andersen sakat. Taksen gelsin o zaman. Kadroyu bozmuyorum. Maçı da simüle edip hadi şampiyonluğumuzu kutluyoruz. Kolay bir lig oldu. Hani ben daha çekişmeli, daha zor geçeceğini düşündüğüm bir ligdi. Aslında ilk yıldan şampiyonluk hedefim de yoktu. Ama bir önceki kariyerde de bu kariyerde de hiç zorlanmadık ligde açıkçası. Güzel. 2-0 kazanmışız. Olderheim atmış golü de. Bizim çocuk Wellington Suskun.
Olderheim'in profili niye böyle oldu ki? Yani çok daha iyi gelişmesini bekliyordum ama teklif de var çok çoğuna ama çok gelişmedi profili. Bizim çocuk gol kralı olacak mı ya? Vallahi geliyor bak, aşağıdan çocuk adam geliyor. Hadi lan gol at gol. Gidecek yoksa gol krallığı. Evet, şampiyonluğu kutluyoruz. Övgüler var tabii ki bize. Evet, şampiyonluk sıralamasında biraz yukarı çıkmışız. Var. Rosenborg'un 26 şampiyonluğu varmış bu ligde. Bu 26'yı geçebilir miyiz? Biz ikinci şampiyonluğumuzu aldık tarihimizde. Ve bizden sonra bir sürü takım var şampiyon olan bizden fazla. Vålerengen'in, Molde'nin, Leicester Viking'in, şu takımın bile bizden fazla şampiyonluğu var. Ama biz inanıyoruz. Bu takım Norveç'in ve Avrupa'nın en iyi takımlarından biri olacak. Yani hedefimiz bu takımı Avrupa'da sıraya sokmak. Sıralamaya bir bakalım. Avrupa sıralamalar, Avrupa sıralamalar, kulüpler, katsayılar. Kim bilir nerelerdeyiz. Bence listeye bile girmemiş olabilir miyiz? Neredeyiz? Atladım mı acaba? Bu kadar kötü olamayız ya. Atladık mı? Gözden mi kaçırdım? Çünkü bizim ismimizin mavi gözükmesi gerekiyor. Oradan ayırt etmem gerekiyor. Yani Alanya, Konya var. Ya hiçbir Avrupa maçı, hiç Avrupa kupalarına katılmadığımız için belki bu listede yokuz bile. Neyse, sorun değil. Sokacağız kendimizi biz de buralara. Gireceğiz. Buralara da gireceğiz. Stabæk şampiyon. Norveç Ligi'nde ilk sezonumuzda şampiyonluğa ulaşıyoruz. Bir de bu arada 20 maç, 21 maç kazanarak rekor kırmışız. Galibiyet rekoru. Final maçımız var Bodo Glimt ile. Genç oyunculardan hala haber yok. Şubat ayında akademi takımı arasında bir hazırlık maçı düzenlenir. Şubat ayı diyor. Kasım'dayız. Aralık, Ocak, Şubat. Ha, bir sezonu doldurduk. Hala regen oyuncuları göremedik. Rize ne diyor? Rize sözleşme istiyor bizden. 11 oynuyorum hocam diyor. Verelim sana sözleşme. Bedavaya oynuyorsun zaten. Evet, şimdi kalan maçları da oynayalım. Ligimizi bitirelim. Kupa finaline geçelim.
Molde maçındayız. Şimdi Molde maçımızı hemen bir simüle edelim. Yani isteğimiz, arzumuz bizim genç çocuğun gol kralı olması Norveç Ligi'nde. Bunu başarmak istiyoruz. Bu yıl onu gol kralı edersek seneye de yaparız bence. Daha da çok gelişeceğini düşünüyorum. Hadi bakalım Wellington. Senden bu maç gol bekliyoruz. Yoksa kaptıracaksın bak gol krallığına. Evet. Skoru alalım. 4-0 kazanmışız ama Wellington'dan gol yok. Olderheim atmış. Rapo'nun asisti var. Kamara'nın golü var. Çocuk da yani. Gelecek yıl full 11 oynar bu arada. Ya bu da forvet gösteriyor mevkini ama çift forvet sistemine dönsek aslında bir tane iyi forvetimiz var. 16'da hala. 2 hafta kaldı. Evet, bir sonraki maça geçelim. 29. hafta maçına çıkıyoruz. Yine dediğim gibi simüle edeceğiz. Çünkü şampiyonluğu garantiledik. Evet. Gençlerin seviyesi müthiş gösteriyor ama şu B'ler, C'ler, D'ler bunlar değişecek umuyorum. Şurada müthiş görüyoruz. Bakalım nasıl oyuncular gelecek. Yani şuraya baktığımızda gençlerin seviyesi müthiş. Altyapıya katılan oyuncularımızın geleceği çok parlak. Altın jenerasyonu yakalamış olabiliriz. Burası bizim için önemli. Tabii bir de şu önemli. Bu takımdaki buradaki oyuncuları bu yıl çok kullanmadık. Gelecek yıl kullanır mıyız? Bakacağız ona da. Kullanılacak çok fazla oyuncu yok gibi. Bu arada biz 3. burayı ekledik. Burası ne zaman açılacak bakalım. Şu 3. lig bir açılsın. Bütün oyuncuları oraya aktarıp o ligi de takip edeceğiz aynı anda. Bu kariyeri yaparken. O bir dahaki yıl olacak muhtemelen. Şimdi şu ligi bitirelim. Şu iki maçı da simüle edelim. Sonra kupa finalini oynayalım. Bu arada buranın transfer sezonu farklı ilerlediği için Ocak ayında bir de transfer sezonu açılacak muhtemelen. Ocak'ta serbest kalacak Çin'den, işte Suudi Arabistan'dan oyuncular. Ya böyle hep genç oyuncu almayacağız bu arada. Böyle birkaç tane yıldız isim getireceğiz buraya. Getirebilirsek tabii. İlk yıldan biraz zor olduğu için çok fazla o işlere girmedim ilk sezon. Ama bundan sonraki sezonlar çok farklı oyuncular da almaya çalışacağız. Evet, maçımızı da simüle ediyoruz. Kötü bir takımla oynuyoruz. 4-0 rahat bir galibiyet. Wellington yine gol atamıyor. Wellington gol orucuna girdi. Isaksen atmış.
Çocuk atmış, 10 asisti var. Vallahi gol krallığını kaptıracaksın ya. Bir hafta kaldı. 15'e geldi adam. Bu da 14. 2 gol atar, bu 2, 3 gol atar, 2 gol atar. 16'da kaldın yani. Ama olsun, ilk sezondan bu yaşta 16 yaşında yine de çok iyi. Evet, son haftaya geçelim artık. Sonuçta bu takım Şampiyonlar Ligi ön elemelerine geçip Şampiyonlar Ligi'ne kalan bir takım yani. İyi takım, onu demek istiyorum. Evet, dediğim gibi son hafta, son maç. Wellington at bir tane gol de 16 değil de 18, hadi 20 attıramadık da bari 18 at. Valerenga ile oynuyoruz. Ligin sonuncusu. Bir 5 atıyor muyuz? 4-4 gidiyoruz son iki maçtır. 3-2 zar zor kazanmışız. Wellington'dan bir tane gol var. Şükür. Bir gol attı. 17 golle ligi bitirdi. Yani bunu da ne zaman oynattıysak gol attı bu arada. Sonradan açıldı. Ne oldu bizim? Evet, gol kralı oldu. Atmasaydı paylaşacaktı bu arada. Asist kralı bizde, gol kralı bizde. Hemen bir bakalım turlar. 83 gol atıp 26 gol yemişiz. En az gol yiyen takımıyız ligin. 83 golde en çok gol atan takımıyız. 74 puan topladık. 15 puan farkla Norveç Ligi'ni şampiyon tamamladık. Wellington sakatlanmış bu arada. Baldır katılıyor. Yani 33 maç 19 gol, 6.97 ortalama. Bazı maçlar gerçekten çok kötü oynadığı maçlar oldu. Onun dışında 13, 13, 17 gol atanlar var. 12 gol atanlar. Şurada bir 17 asist yapan Rize var. Enteresan bir çocuktu bu da. Vent'i sonradan çok kullanmadık. Çünkü Vent'in profili çok gelişmedi. Onun yerine daha iyi antrenmanları olan Nice'yi tercih ettik ki ilgilendiren kulüplere bakar mısın? Arsenal, Liverpool, Paris. Çocuklara teklif gelecek muhtemelen. Bolca teklif gelecek. Bakalım ne yapacağız? Genç oyuncularımızı da bekliyoruz. Kimler gelecek? Şimdi kupa finaline geçiyoruz. Bir yolunu buluruz, bir çaresini buluruz. Çocuk da enteresan bir çocuk. Yani her yerde oynuyor. Seneye daha fazla kullanabiliriz. İşte şimdi bir forvet almamız gerekiyor. Hadi Vent'i alalım buraya. Onun dışında tamam mıyız? Kamara'yı biz oynatalım. Oyo'yu yedeklere aldık. O kadar çok sarı kart sınırında oyuncum var ki. Neyse, bu maçta oynamaları bizim için önemli. Evet, bakalım sezonu iki kupayla kapatabilecek miyiz? Ve maçımız başlıyor.
İlk atak bizden gelişiyor. Fanne, Rapo. Çok enteresan bir hata. Wendt'in golüyle birinci dakikada öne geçiyoruz. Bodo Glimt karşısında. Hemen bir süpersiniz çocuklar diyelim. Demeye kalmadı. Yine geçen maç gibi 1-1 mi olacak saniyesinde? Olderheim, Kamara. Hadi Isaksen. Çok güzel pas. Çok güzel çıktınız. Kaleye vurmazsan aynı golden iki tane attık. İnanılmaz ya. 4 dakikada Bodo'yu mahvettik. Aynı golden iki tane attık cidden. Rapo yani sol kanadı Roberto Carlos gibi kullanıyorsun. Evet, dakikalar 23'ü gösteriyor. Bodo Glimt geliyor bu sefer. Evet. Yedik golü. Gol kabul edilmiyor. Ne oldu? Ona bakacağız. Evet, ilk yarının sonlarına geliyoruz. 3'ü atarsak bu iş biter bence. Bent. Harika pas. Olderheim attı. 3 oldu. Yani Bodo'yu iki maçta da mahvettik bu arada. Bu maç çok çok daha rahat geçiyor bu arada. Ya müthiş uyumlu bir takımız yani. Oyuncular birbirine uyumu taktik ekranından görüyorsunuz zaten. Bütün oklar çıkmış durumda. Takımı ya sürekli aynı takımda oynadığımız için takım uyumunu çok iyi oturtturduk. Harika bir takımız. Bakalım transfer dönemi Ocak'ta muhtemelen bizim gençlere çok çok teklif gelecek. Onları bir sonraki bölümde bakacağız. 3-1 oldu. Oraları beraber oynayacağız. Yine iptal. Offside'miş. Yani sanırsam burada var yok. O yüzden geçen bir önceki de böyle vardan iptal oldu. 4 oldu. Çok enteresan. Vent ya Vent. Ne zaman oynattıysak katkı aldık Vent'ten. Ne oldu şimdi bir anda? Söyleyeceğimi de söyleyemedim. Neyse offside'miş. Çok enteresan. Adamlar 4 tane gol attı, biri sayıldı. Yani bu kadar çok offside'de takılan bir maçta ilk defa görüyorum. 3 golleri offside'den iptal edildi. Aklıma bir an Galatasaray Başakşehir maçı geldi. Onyekuru. Ne oluyor?
Problem yok. Problem yok. Kazandık maçı. Kupayı da kazandık. Norveç Kupası da müzemizde. Yeni kurulan bir takımız. Yepyeni oyuncularla sezona, genç oyuncularla başladık. Afrikalı ve kendi ligimizdeki genç oyuncularla kurduğumuz takım. Yani bu şekilde oynamayı muhtemelen benim gibi oynayanlar da çok vardır. Sizler de bu şekilde seviyorsunuz. Böyle genç oyuncularla oynayıp onları geliştirmek. Gerçekten ayrı bir keyfi var bu oyunda. Tam olarak bu kariyerde onu yaşıyoruz. Belki sizler de bunu görerek bu tarz kariyerler yapabilirsiniz. Cidden keyif alacağınızın garantisini veriyorum. Molde enteresan bir takım. Çokça atak yaptılar ama skor 4-1. Süpersiniz diyorum. Kupa artık müzemizde. Ama hakemin maçı pek bitirmeye niyeti yok herhalde. Çok enteresan ya. 4-2 oldu. Enteresan bir takım gerçekten Bodo Glimt. İyi mi kötü mü çözemedim. Çok gol yiyorlar rahat, onu anladım ama. Baksanıza ya, 4-3 oldu. İnanılır gibi değil. Ya 3 tane attılar, 3 tane de offside'den sayılmayan golleri var yani. Neyse, son dakikalarda bir kaza yaşamadık ve Norveç Kupası da müzemizde. Bu sezon ikinci kupamızı da kazanmış olduk. Yani kısaca sezonun bir özetini yapacak olursak beklentimizden fazlasını yaptık. Ben hedefim aslında ligde ilk üçe girip bir Avrupa Kupaları, konferans olur, Avrupa Ligi olurdu hedefim. Ama direkt Şampiyonlar Ligi önelemesinden başlayacağız. En kötü diyorum ki yani Şampiyonlar Ligi önelemesini geçemezsek bile oradan Avrupa Ligi veya Konferans Ligi'nde bir şekilde kalacağımızı düşünüyorum. Yani ilk turları geçmemiz lazım Şampiyonlar Ligi'nde. Tabii ki ne olursa olsun hedefimiz Şampiyonlar Ligi'nde oynamak gelecek yıl. İlk sezonun sonuna geldik. Bir sonraki sezon, ikinci sezonda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.